Merhaba arkadaşlar.
İyi bundan.
Bugün Efe'nin sert ve yumuşak oyuncaklarını ayıracağız. Sert olanları sert kutusuna, yumuşak olanları yumuşak kutusuna, tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım. Şimdi yumuşak olanları siyah kutuya, sert olanları da beyaz kutuya koyacaksın, tamam mı?
Tamam.
İlk oyuncağın geliyor. Hazır mısın? Bak bakalım bu sert mi yumuşak mı?
Yumuşak.
O zaman yumuşak kutusuna koyuyorsun.
Buna mı?
Yani siyah kutuya, evet. İkinci oyuncak geliyor. Hoppa. Bu nasıl bir oyuncak?
Bu yumuşak bu.
Evet, o da yumuşak. Onu da yumuşak kutusuna koyabilirsin. Şimdi hazır mısın? Sıradaki geliyor. Düdüt. Ah, bu bir araba.
Sert bu. Sert.
Sert. Vurunca ses geliyor mu? Bak bakayım. Evet, yani bu sert bir araba. Sert oyuncakları beyaz kutuya koyuyoruz. Şimdi sıradaki geliyor. Hazır mısın?
Hadi.
Ta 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 ta. Bir tavşan kardeş. Bak bakalım.
Yumuşak.
Yumuşak kutusuna koyuyoruz bunu da. Evet. Sıradaki oyuncağımız geldi.
Bu da yumuşak.
Yumuşak mı? Bir bak bakalım. Ses geliyor mu? Bir bak. Emin ol. Böyle bir tahtaya vur, kutulara vur. Ses geliyor. Yani sert mi yumuşak mı?
Yani bunun gibi yumuşak.
Yumuşak değil o bence. Bir daha bak. İyi kontrol et. Hayır, yanlış oldu.
<laughs> Burası yanlış yere koydum.
Dıt. <laughs> Yanlış yere koydun Efe ya.
<laughs>
Sıradaki oyuncağımız bir fil kardeş. Bak bakalım.
Bu da sert.
Sert mi? Sıkılmıyor değil mi? Böyle içine göçmüyor. Yumuş yumuş olmuyor. Yani sert kutusuna o zaman.
Sert.
Yani beyaz kutuya.
Yumuşak.
Ya yanlış bildin dada.
<laughs> Sert bu.
Şimdi yeni bir oyuncağımız geliyor. Hazır mısın?
Tamam.
Hoppa. Ne geldi?
Bu da yumuşak.
Yumuşak bir top. Evet, yumuşak kutusuna koyuyoruz onu da. Sıradaki oyuncağımız geliyor. Hazır mısın? Ne bu?
Su da
Hulk kardeş.
Bu yumuşak.
<laughs> Hayır, bir kontrol et anneciğim, yumuşak mı değil mi?
Yumuşak.
Değil.
<laughs>
Ya sen bizi kandırıyorsun Efe. <laughs>
Öğrensin.
Şimdi yeni oyuncağımız geliyor.
Yumuşak.
Her şey yumuşak diyorsun. Efe'cim o yumuşak değil.
<laughs>
Ve bu çocuk bizi hep kandırıyor arkadaşlar. Hop, bir oyuncak daha geldi.
Bu da sert.
Hiç de sert değil. Ya sen her şeyi ters yapmaya başladın. Emin misin?
<laughs> Burası.
<laughs> Sen bizi kandırıyorsun galiba.
<laughs>
Ha? Şimdi bir oyuncak daha geliyor.
Hadi bu bu.
Bir ses geldi. Vur bakalım.
Dim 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 dim.
Nasıl bir oyuncak?
Double. Sert. Şimdi hemen seriler.
Bakalım. Pijamas kedilerin kedisi geliyor. Hazır mısın? Al bakalım. Bu nasıl?
Sert bu.
Evet, o sert kutusuna gidiyor. Şimdi bir oyuncağımız daha geliyor. Ben bunu çok seviyorum. Çok tatlı, yumuş yumuş yani koala.
Sert.
Ne? <laughs> Bizi kandırdın gene. Sert mi yumuşak mı?
Sert.
Anneciğim koala sert değil. <laughs> Bir daha bak, kontrol et güzelce.
Yumuşak.
Evet, o zaman yumuşak kutusuna koyuyoruz. Yumuşak kutusu siyah olan.
Evet, doğru bildim.
Sıradaki oyuncağımız geliyor.
Bu da sert.
Bu bir dürbün. Bak bak. Sert mi? Emin misin? Hiç kontrol etmedin. Eminsin yani.
Evet.
Şimdi sıradaki oyuncak geliyor. Hazır mısın?
Püs püs.
Pıs pıs. Sert mi yumuşak mı? Nasıl?
Yumuşak.
Evet, yumuşak kutusu siyaha gidiyor. Bir oyuncağımız daha geliyor. Yine yumuş yumuş bir ayı kardeş. Bak bakalım nasıl, yumuş yumuş mu sert mi? Kontrol et.
Yumuş yumuş.
Yani
Bu da.
ama o beyaz sert kutusuydu. Yanlış oldu. Dın, yandın yandın.
Ben bir de deneyeceğim.
Bir daha dene. Evet, doğru kutuyu buldun. Şimdi sıradaki oyuncak geliyor. Hazır mısın? Örümcek Efe'nin maskesi.
Çektim. Fotoğraf çektim.
Çekelim.
Bu da yumuşak.
Yumuşak mı? İyice bir ama bence o sert.
Evet.
Ses geliyor çünkü ona vurunca bak.
Nasıl?
Bak gördün mü? Sert bir oyuncak.
Şimdi ters olacak.
Sert kutusuna gidiyor. Son bir şey daha geldi. Bu ne?
Bu da yumuşak.
Bravo! Doğru bildin.
O da.
Bir tane daha kalmış, pardon. Bir şey daha geldi. Bu ne?
Bu da sert.
Bir daha bak bakalım.
Sert yumuşak.
Bir kontrol et.
Yumuşak.
Evet, doğru bildin. Bravo sana. Alkışlıyoruz Efe'yi arkadaşlar.
Onlardan başlayalım. Şimdi arkadaşlar.
Evet, videomuz buraya kadardı. Çok üzüldük ama sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.
Bye.